Merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu görmüş olduğunuz 4 renk ipten harika bir patik modeli yapacağız. Sadece haroşa örgüden ve tek bir parçadan oluşan bir patik modeli olacak. İplerim patiklik ipler, şişim 3 mm. Şöyle bu iplerimi kenara alıyorum ve yeşil rengimle örgüme başlıyorum. İpimi boynuma takarak örüyorum ben ve tek şiş üzerine ilmeklerimi bu şekilde atıyorum. Oldukça gevşek atıyorum. Sıkı sıkıya bir ilmek atışı yapmıyorum. Devamında sadece haroşa örgü öreceğiz. Haroşa örgü esnek bir örgü çeşidi. Böyle 52 ilmek atalım. 52 adet ilmeğimi şişime attım. O 52 ilmek 37, 38 ve 39 ayak numaraları için olur. Diğer ayak numaraları için ilmek sayısını 2 eksik 2 fazla yapabilirsiniz. Yine sıra sayılarında 2 eksik 2 fazla yapabilirsiniz. Şu an örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Son bir ilmeğe kadar bu şekilde gidelim. Son ilmeğimi düz olarak örüyorum. Her zaman ilk ilmeği örmeden alıp son ilmeği düz örüyorum. Kenarlarım daha düzgün ortaya çıkmış oluyor bu şekilde. Örgümün arka yüzünü tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzüne geçiyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. Diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. İlmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters olarak örüyorum ve haroşa örgüyü ben bu şekilde oluşturuyorum. Böyle devam edelim. İkinci diş haroşa sırasını örgünün ön yüzünden ördükten sonra renk geçişi yapalım. Evet, şöyle 1-2 diş haroşa sırasını tamamladım. Örgünün ön yüzünden ikinci sırayı ördükten sonra arka yüze geçiyorum. Arka yüze geçtiğimde lila rengim var. Onu bu şekilde bağladım. Yeşil rengimi kopartmıyorum. Çünkü devamında onunla daha devam edeceğiz. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Renk geçişlerinde ilk ilmeği örelim. Böyle devam ediyorum haroşa örgüme. Örgümün arka yüzündeyim. Sırayı tamamlayalım. Evet, örgümün ön yüzüne geldim. Lila rengime geçiş yaptım. Yine devam ediyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. Diğerlerini ters olarak örüyorum. Örgümüz boyunca hep haroşa örgüyü kullanacağız. Böyle yine lila rengimle de iki diş haroşa sırası öreceğim. Evet, şöyle patiğimde göstermek istiyorum. İki diş haroşa sırası yeşil rengimle ördüm. Sonra lila rengime geçiyorum. İki diş haroşa sırası da lila rengimle ördükten sonra beyaz, Ve pembe rengimle yine 2 diş haroşa sırası ördükten sonra toplamda yeşil rengime geçiyorum ve yeşil rengimle 28 diş haroşa sırası örelim. Bu renk geçişlerini dilediğiniz sayıda şekilde yapabilirsiniz. Böyle devam edelim. Evet, bakın böyle sıralarımı tamamladım şu şekilde. Renk geçişlerini istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. 2 diş haroşa sırası yeşil, sonra lila, beyaz ve pembe renkle ördüm ben. Sonrasında 28 diş haroşa sırası yeşil rengimle ördüm. Sonra geriye doğru buradaki renkleri yine aynı şekilde devam ettirdim. Yeşil rengimle de 2 diş haroşa sırası ördüm. Toplam haroşa sırasını sayarsak 44 diş haroşa sırası örmüş oldum. Bakın şu şekilde. Şimdi örgümün arka yüzüne geçiyorum. Arka yüzünde ilmeklerimi kapatacağım. Bakın şu şekilde iplerimi koparmıştım hep. Onları da buraya gizledim. İki ilmeği birlikte ters olarak örüyorum. İlmeği diğer şişe alıyorum. İki ilmeği birlikte ters olarak örüyorum. İlmeği diğer şişe alıyorum. İki ilmeği birlikte ters olarak örüyorum. İlmeği diğer şişe alıyorum. Böyle devam edelim. Son bir ilmek kalana kadar. Son bir ilmeğim kaldı. Onu da şöyle ters olarak ördüm. Bu örgümde ilmekleri örgünün ters yüzünde kapatma işlemi yaptım. Şöyle kısaca da kestim. Şöyle tamamlamış oldum. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimi kapattım. Şöyle bakın ön yüzü bu şekilde olacak. Toplam haroşa sırası 44 diş haroşa sırası oldu. Aralardaki renk geçişlerini istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şimdi dikimine geçelim. Evet, şu kısımda bakın ipimin bittiği yer, örgümü bitirdiğim kısım. Onu şöyle üst tarafa denk getiriyorum. İğneme de ipimi geçirmiştim. Sonrasında şu yeşil renkli kısımdan haroşa sıralarını sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5. haroşa sırasından şöyle iğnemi geçirdim. Sonrasında bir haroşa sırası atlayarak yapıyorum. Bakın bunu atladım buradan. Diker gibi bakın böyle ilerliyorum. Şu uç kısmını çok çekmeyelim. Bir atlıyorum. Bir sonrakine şu kenar kısımdan batıyorum. Bakın tek kanadına. Bir atlıyorum, bir sonrakine. Bir sıra atlıyorum, bir sonrakine. Bir haroşa sırası atlıyorum, bir sonrakine. Böyle yine 5.ye kadar gelelim. Evet, şöyle yakından göstereyim. 5. haroşa sırasına kadar geldim. Sonrasında şöyle büzme işlemi yapacağız. Bakın şu şekilde. Ve sıkıca bağlayalım.
Şöyle şu kısmını bakın bu şekilde toparlamış olduk. Tersini çevirelim ve tersinden dikmeye başlayalım. Karşılıklı şöyle iç taraftaki ilmekleri alalım. Böyle devam edelim. Bakın şöyle iç taraftaki ilmeklere batarak ilerliyorum. Yine bu şekilde buraya geleceğim. Buradan da yine bu şekilde şöyle iç taraftaki ilmeklerine şu şekilde batarak belli bir miktar dikelim. Evet, bakın böyle belli bir miktar diktim. Burası düz tarafı. Bunu ayağınıza geçirerek ya da manken ayağınız varsa ona geçirerek karar verebilirsiniz. Şu açıklığı ne kadar olmasını istiyorsanız o kadar dikebilirsiniz. Daha da fazla dikebilirsiniz bu şekilde. Ben burada bıraktım. Şimdi şu arka tarafını dikeceğiz. Yine tersinden. Şöyle. Şu kısmı da yine aynı şekilde dikelim. Evet, dikimini tamamladım şu kısmında. Bakın görüntüsü bu şekilde oluyor. Şimdi manken ayağımıza da giydirelim. Evet, bu şekilde manken ayağımıza da giydirdim bakın. Görüntüsü, taban kısmı gayet kullanışlı, çok pratik, hemen kolaylıkla örebileceğiniz bir patik modeli oldu. Umarım sizler için faydalı olmuştur. İnşallah sizler de severek ve beğenerek benimle birlikte örersiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.